Efendim, bize büyük lütuf olan bu ödülü peygamberin hediyesi olarak e, amcanız için kabulünü rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, İnşallah onun manasını ömür boyu yaşatmak Allah bize nasip etsin.
Çok sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Buyurun efendim. Dosta dost olanlar ödülü.
Düşünce hayatımıza yeni bir anlayış ve sistem getiren medarı iftiharımız amcam Nurettin Topçu'nun fikirlerinin yaşatılması, gençlere yol gösterici olması hususunda yapılan çalışmalara, ilgiye, ailem ve şahsım adına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Nurettin Topçu, dönemin fikir akımlarında, akımlarının kopyacısı olmayıp, kendisine özgü bir sosyal sistem ve eğitim metodu olan bir düşünürdür. Çağdaş bir düşünce sistemi ortaya koyarak fikirlerini, konferansları, kitapları ve yayınladığı makaleleriyle anlatmıştır. İleri sürdüğü düşünce ve fikirler benimsenerek günümüze değin etkili olmuştur. Bundan sonra da sizler gibi inançlı, aydın, fikir sahibi insanlarla sonsuza dek devam edecektir. Bu düşüncelerle sizleri saygıyla selamlıyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.